Dikkat edin, burada bir püf nokta var. Allahu Teala evlenin demiyor, evlendirin diyor. Biz buradan birçok hükümler çıkarabiliriz. Birincisi, demek ki evlendirmeye vesile olmakla mükellefiz. Anneler olarak, babalar olarak, büyükler olarak bu işin içerisinde olan herkes özellikle mümin gençleri evlendirmekle mükelleftir. Muhterem kardeşlerim, inanınız ki bugün şu asırda dünyada yapılması gereken Allah'ı Resulünü razı edecek en önemli işlerden birisi gençlerin evlenmesidir ve evliliğin geciktirilmemesidir. Şeytanı, şeytanın dostlarını mağlup etmek istiyorsanız inanınız ki bu evlilik işini hızlandırmaktır bunun yolu. Bugün yetkililere sesleniyorum ben. Bugün özellikle bir şeyler yapmak için orta yere çıkan siyasilere de sesleniyorum. Allah için yirmi yaş öncesi evlilikleri teşvik edin, güç verin, ödüllendirin. Eğer gençler yirmi yaşından önce evlenirlerse onlara bir takım ödüller bulun. Onlara yuva bulun. Onlara bir ayrıcalık tanıyın. Vergide, kirada, bilmem ne de, yakıtta, elektrikte, suda inanınız ki böyle bir yol açın. Her kim ki yirmi yaşından önce yuva kuruyorsa ona biz şu, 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 şu kolaylıkları sağlayacağız diye işverenler, yöneticiler, herkes böyle bir yol açmalıdır. Çünkü İslam'ın geleceği buradadır. İslam'ın geleceği gençlerin genç yaşta, yani aslında evlenmesi gerektiği o yaşta evlenmesidir, geciktirilmemesidir. Onun için bu düğüne vesile olan kardeşlerimizi biz tekrar tebrik ediyoruz.
Ben Yetim Der Başkanı Fikri Karavel. yirmi bir kişi evlendirdik inşallah. Buradaki amacımız elbette ki insanların evliliğe teşvik etmektir yani. Ee, elhamdülillah çok iyi gidiyor. Şu ana kadar altmış beş genci evlendirmişiz. İnşallah devam edeceğiz. Durmadan yola devam. Ee, duyarlı kardeşlerimize bu projeye katkı sunmalarını bekliyorum. Şu anda gördüğünüz bu muhteşem kalabalık gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Program esnasında dahi bize birçok başvuru olmuştur. E, maddi imkanları olmadığından dolayı e, evlenmek istediklerini ama imkanlarının olmadığını söyleyen kardeşlerimiz oldu. E, inşallah biz e, devam edeceğiz yani.
E, bir yardım sahiplerinden de duyarlı olmalarını bekliyoruz. İnşallah bize katkı sunarlar yani. Yani biz onlara evlerini kur, kurmaya aracı oluyoruz, köprü oluyoruz. Birinci temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ee, bunu da esnaflardan, işte yardım sahiplerinden falan topluyoruz. Ee, şu ana kadar gerçekten iyi gidiyoruz yani. İnşallah devam edeceğiz yani. Bu projemiz gerçekten e, görüyorsunuz işte halkımız tarafından da beğeni bulmuştur. Yaptığımız işi herkes e, övgüyle bahsediyor. İnşallah e, bu düğünden sonra büyük bir katkı sunacaklarına inanıyorum yani. İnsanlar en azından ne yaptığımızı gördüler. Yardımcı olduğumuzu anladılar. Birebir işte damatların e, burada olması. Yani gerçekten bugün çok mutluyuz. İnşallah durmadan devam ettireceğiz bu çalışmalarımızı. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bütün katılan Diyarbakır halkına teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Organizasyonu düzenleyenlerden öncelikle Allah razı olsun diyoruz. Yani Yetim Der'in düzenlemiş olduğu e, bekar kardeşlerimiz kalmasın e, projesiyle yola çıkmışlar. Allah onlardan razı olsun. yirmi bir tane gençlerden e, bir tanesi de e, ben oluyorum. Yani yapmış olduğu bu e, hayırlı e, faaliyetten dolayı e, öncelikle Yetim Der ve bu hayra vesile olan abilerimizden de Allah razı olsun diyoruz.
Hocam ben öncelikle bu arkadaşların, Yetim Der'in ve diğer yardımseverlerin bu gayretli ve istekli çalışmaları için canı gönülden teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten çok mutlu bir gün. Ben de e, yardımsever arkadaşlara teşekkür ettikten sonra diğer genç insanlara tavsiye etmek istiyorum. Herkese evlenin. Özellikle maddi imkanınız olsa da olmasa da evlenin. Çünkü bu bir bahane değil. Ben bizzat e, evliliği üç sene erteledim. Ancak keşke ertelemeseydim. Çünkü evlendikten sonra her kapı, her taraftan bir kapı açılıyor. Allah nimetini her taraftan yağdırıyor. Tüm gençler evlensin. Teşekkür ederim gerçekten.
Haydi dillane, varın meydane. Haydi dillane, varın meydane. Kalbi habişin bırakır cane. Kalbi habişin bırakır cane.
Hey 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 hey! Maşallah!
Hey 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 hey!